Merhaba sevgili anneler. Bu videomuzda anne baba ve çocuk arasındaki iletişim hatalarından ve bu hatalara ürettiğimiz nacizane çözüm yollarından bahsedeceğim. Çocuğun doğumuyla birlikte anne babanın davranışlarında da bir takım büyük değişiklikler meydana gelir. Doğumdan sonra başlayan yeni süreçte anne baba ve çocuk kesintisiz etkileşim halindedir. Dil, aile ortamında bu etkileşimi sağlayan en önemli anlaşma ve iletişim aracıdır. Çocuğun iyi birer gelişim gösterebilmesi için aile arasında güçlü bir iletişimin varlığı söz konusu olmalı. Etkili bir iletişimse aile üyelerinin karşılıklı olarak birbirlerinin duygu ve düşüncelerini anlamalarından geçer. Anne baba ile çocuk arasında yaşanan çatışmaların büyük ölçüde konuşma sırasında yapılan dil hatalarından kaynaklandığını ifade etmek mümkün. Anne babalar ne kadar iyi niyetli olurlarsa olsunlar, kullandıkları dilin çocuklar için bir anlamı var. Bu anlam çoğu zaman anne babanın iyi niyetiyle örtüşmeyip beklediklerinin aksine bir sonuç ortaya çıkartabilir. Ancak aynı yolda ısrarcı olmaktansa çocuğunuzla farklı yollarla iletişim kurmaya çalışmak çok daha etkili bir çözüm. Örneğin emir vermek. Emirler davranışları asla yönlendirmez. Bu olsa olsa rövanş duygusunu pekiştirir. Anne babanın çocuğun sahip olduğu yetenek ve karar verme duygusuna saygı göstermediğini gösterir. Lütfen çocuğunuzdan bir şey isterken ona lütfen kelimesini kullanın ve çocuğunuza karşı yanlış bir şey yaptığınızda ondan özür dileyin. Aslında bu sunumumuzun en büyük vermek istediği mesaj, siz ne yaparsanız çocuğunuz da sizden yansıyan davranışların tepkisini vererek yaşayacaktır. Bu yüzden davranışlarınıza ne kadar dikkat ederseniz çocuğunuz da o kadar iyi bir birey olacaktır. Adı üzerinde, o bir çocuk. Ondan büyük bir birey gibi davranmasını bekleyip çocukluk yaptığında onu eleştirmeyin. Sürekli uyarmak, ona gözdağı vermek, çocuğunuzun kendine güvensiz ve aşırı duygusal biri olmasına sebep olur. Zamansız öğüt vererek işte onu sürekli bir kuşkunun içine sürüklemeyin. Çocuklar bu dönemlerinde strese çok daha fazla yatkındırlar. Ayrıca iyi çocuk şöyledir, kötü çocuk böyle olur diyerek suçlamalarla yaptırılan şeyler uzun süreli değil. Bu yöntem aynı zamanda iletişiminizin de zayıflamasına sebep olur. Çocuğunuzun bu dönemde şahit olduğu her davranış ileride benimseyip uygulayabileceği bir davranışın temeli olabilir. Çocuğunuza daha demin de söylediğim gibi her zaman örnek olmanız gerektiğini sakın unutmayın. Evde sözünüz geçsin diye otoriter davranmak adına kötü örnek olmayın.
Vaktiniz olmasa dahi çocuğunuza vakit ayırıp onun size anlatmak istediği, heyecanla size gelip koştura koştura anlatmak istediği her şeyi lütfen can kulağıyla dinleyin. Bu sayede ileride de size bir şeyleri anlatmaktan kaçınmayacaktır. Ve çocuğunuz size hep neden sorusunu sorduğunda ona lütfen mantıklı sebepler sunun. En önemlisi çocuğunuza hayallerini sorun, onun hayalleriyle ilgilenin ve onun hayallerine değer verdiğinizi lütfen çocuğunuza hissettirin. Ayrıca çocuğunuzun başarısını başkalarıyla kıyaslayarak saptamayın. Onun başarısı ancak ve ancak kendi gelişimi içinde değerlendirilmelidir. Annelerin en şikayet ettiği konu aslında bu. Çocuğunuzun öfke nöbeti geçirdiği sıra, sırada sessiz kalın ve sakinleşmesini bekleyin. Bu durumda yapacağınız en büyük hata onun öfkesine öfkeyle karşılık vermektir. Çocuğunuza vereceğiniz en büyük ceza da ona küsmektir. Bu yüzden sessiz kalmak ve onu büyük bir sorunun ortasında yalnız bırakmak yerine onunla rahatsız olduğunuz durumu açık açık konuşarak aranızdaki iletişimi kuvvetlendirin. Yeni arkadaşlar edinmesine izin verin. Böylece iletişimi kuvvetlenecek ve gelişimi pekişecektir. Yeni arkadaşlıklardan sonra, e, aranızdaki iletişimin çok daha kuvvetlendiğini muhakkak hissedeceksiniz. Hayvanların birer dost olabildiğini ve onlarla çocuğunuz zaman geçirdiğinde çok iyi bir terapi gördüğünü sakın ama sakın unutmayın. Hayvanlar çocuğunuza çok iyi birer dosttur. Çocuğunuzun kendine güvenen biri olarak yetişmesini istiyorsanız öncelikle onun yapması gereken işleri lütfen siz yapmayın. Omuzlarına çok fazla yük yüklemeden ona biraz sorumluluk verin. Hem çocuğunuzun da hoşuna gidecektir. Sonra ona zaman vererek kendi sorununu kendi çözmesine imkan verin. Örneğin arkadaşlarıyla ilgili bir sorun yaşadığı zaman hemen müdahale etmeyin. Bırakın kendisi çözmeye çalışsın. Sonra çocuğunuza sorulan sorulara lütfen cevap vermeyin. Örneğin misafirlikte biri çocuğunuzun karnı aç mı ya da tok mu diye sorduğunda lütfen çocuğunuz o soruya kendi cevap versin. Son olarak da onun yerine beğenip çocuğunuzun yerine kararlar vermeyin. Onun da bir birey olduğunu ve bir birey olarak düşünüp karar verebileceğini çocuğunuzun hissetmesini sağlayın. Anne babanın çocuklarına karşı sergilediği her davranışı yetişmekte olan bir bireyin gelecekteki hayatına temel atar. Kendine güvenen, kendinden emin, iletişimi kuvvetli ve başarılı bireyler ancak ve ancak biraz önce belirttiğim hatalara düşmeyen anne ve baba ile yetişen ailelerde mümkündür.
Sevgili anneler, videomu izlediğiniz, beni de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Detaylı bilgiye ulaşmak için w w w nokta bakici baktım nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.